Merhaba arkadaşlar. Limit Yayınları sekizinci T Y T denemesi geometri sorularının çözümüyle karşınızdayız. Evet, otuz birinci soruyla başlıyoruz. Bu B kitapçığı arkadaşlar. Boyu beş kök üç santimetre, eni sekiz santimetre olan dikdörtgen biçimindeki tahta blok testeriyle D E ve E F boyunca kesiliyor. Kesikli çizgiler boyunca kesilmişler. E D C ve D E F açılarının ölçüleri sırasıyla altmış ve doksan derece, evet, şekil üzerine yerleştirmişler. Olduğuna göre tahta kesildikten sonra elde edilen E F B parçasının alanı kaç santimetre karedir? Şimdi bu dikdörtgen her bir iç açısı doksan derece. Burası altmış derece verdiyse buraya ne kalacak bize? Şuradaki açı bizim otuz derece. Dikdörtgen iç açısı doksan derece. Dikdörtgen iç açısı şey, e, şurada otuz, altmış, doksan üçgen oluştu. altmışın karşısı beş kök üç ise buraya kaldı beş. Buraya kaldı on. altmış, doksan, yüz elli. Buraya ne kalır? otuz kalır. Şurası doksan derece. Şuraya altmış derece kalır. Bu kenar uzunluğu sekiz santimetre. Burası sekiz. beşe gitti. Buraya ne kalacak o zaman? üç kalacak. altmışın karşısında üç varsa otuzun karşısında kök üçe oranı ya da neyin kök üç katı üç yapar? Kök üçün yapar. Demek ki şu uzunluk neye eşitmiş? Kök üçe. Ne istiyordu? E F B'nin alanı dik üçgen dik kenarların çarpımının yarısı, yani üç kök üç bölü iki istenen cevap olmuş olur. otuz ikinci soru. Ayşe Hanım yeşil çubukları birleştirerek A B C üçgeni biçimde bir kasnak yapıyor. A F, B E ve D C çubukları kesiştikleri P noktası A B C üçgenin diklik merkezi. Şu P noktası diklik merkeziymiş. Diklik merkezi demek ne demek? Üçgende yüksekliklerin kesiştiği nokta demek. Yani şurası yükseklikmiş. Bu yükseklikmiş. Burası da yükseklikmiş. Başka ne varmış? Elindeki örgü ipini D X E Y F R D X E Y F R noktalar üzerindeki çiviler üzerinde giriyor. A P, B P ve P C çubuklarının uzunlukları toplamı otuz. A P yani yüksekliğin P'ye kadar kısmı, yüksekliğin P'ye kadar kısmı, yüksekliğin P'ye kadar olan kısımların toplamı otuzmuş. X, Y, Z, X, Y, R noktaları orta noktalarıymış. X, Y, R noktaları hepsinin orta noktasıymış. Yani şu parça şu parçaya eşit. Şu parça şu parçaya, e, burası burası eşit. Burasına eşit. Sonrasında çivilerin etrafına gerilmiş olan kırmızı ipin uzunluğu kaç birimdir diye sormuş. Şimdi bakın şuradan dikkat edersek mesela şurada P F C üçgeni var. Burada hatta bir dik üçgen bu. Dik üçgende kenar ortay çıkmış. Dik üçgenden hipotenüse ait olan kenar ortay çıkınca ne vardı? Muhteşem üçlü vardı. Yani kenar ortayın uzunluğu hipotenüsteki ayırdığı parçaların birinin uzunluğu eşit. Yani şurasına ben böyle diyebilirim. Aynı şekilde tersten buraya, burası doksan derece dik üçgen kenar ortay çıkmış. Muhteşem üçlü. Bak buradan yine muhteşem üçlü var. Şurası yine tek çizgi olur. Şuradan bakarsak muhteşem üçlü, burada çift çizgi olur. Buradan bakarsan muhteşem üçlü, bu da çift çizgi olur. Yani aslında şu içerideki kırmızılar Bu şekilde eşitlik varmış. Bir şu kaldı. Buradan da muhteşem üçlü var. Bu da böyle S olur mu? Şimdi benden istediği ne vardı? Şimdi verdiği şey neydi? otuz. Kimdi otuz? A P, B P, P C. A P, P B, B C. Yani iki tane çift çizgi, iki tane tek çizgi, iki tane S. Bunların toplamı otuzmuş. Birer tanesinin toplamı, yani bir tane şu uzunluktan, bir tane şu uzunluktan, bir de şu uzunluktan toplayınca kaç yazalım? İki tanesi otuzdu. Birer taneleri kaç yapacaktır? on beş. Şimdi biz kırmızılara bakarsak iki tane çift çizgi var. İki tane S var. İki tane de tek çizgi var. O zaman cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Kırmızıların toplamı otuz olacaktır. Şöyle de yapabilirsiniz. Hani daha rahat görmek istiyorsanız şöyle söyleyebiliriz. İşte mesela şurasına A desem şurası A olacak. İşte şurasına B desem şurası B olacak. Şurasına C desem şurası C olacak. Bize verilen şey iki A artı iki B artı iki C eşittir otuzdu. Dolayısıyla A artı B artı C eşittir on beş gelir. E, kırmızıya bakarsam iki A gelecek. Şuradan bakarsan iki B, şuradan bakarsan iki C. Yani sorduğu şey de aslında iki A artı iki B artı iki C nedir soruyormuş bize. Geldik bu soruya. A noktasına tavana bağlı olan şekil birdeki sarkacın merkezi olan O noktasının tavana uzaklığı on iki birimmiş. Yani e, şöyle bakarsak şu uzaklığın tamamı, yani O'dan A'ya kadar alırsak şurası dört yarıçap vermiş. Şuraya sekiz kalır ve şunun uzunluğunun hepsinin tamamı on iki birimlik bir sarkaç varmış. Ee, yan duvara değecek konuma getirildiğinde O noktasının aldığı yol üç pi birimdir. Bunu böyle hareket ettirmişiz. Böyle gelmiş. Şöyle şurada yan duvara değmiş. Şurası yine merkezimiz. A noktasında sabit şöyle bir sarkaç yaptı. O noktasının aldığı yol şuradan şuraya doğru bir yay alır. Dolayısıyla bu ne oluşur aslında? Yarıçapı on iki birim olan bir yay, yarıçapı on iki birim olan bir yay diliminden bahsediyoruz. Bize verdiği şey şu yayın uzunluğu. Yayın uzunluğunu kaç vermiş? üç pi vermiş. Biz yayın uzunluğunu bulabilir miyiz? Buluruz. Nereden? Çevre formülünden. Şuradaki açıya ben alfa dersem iki çarpı pi çarpı yarıçapım kaç olacak? on iki. on iki birimlik bir yay dilimi oluşuyor. Merkezi A olarak düşün. Çarpı alfa bölü üç yüz altmış. Bunu işte bize ne vermişler? üç pi olarak vermişler. Düzenleyelim. Şöyle yapayım. Ee, şöyle yaparsam on iki giderse burada kaç kalacak? otuz mu kalacak? Şöyle pi'ler gitsin. iki giderse burada on beş kalsın. Yani alfa eşittir kaç yapacakmış? kırk beş derece. Alfa kırk beş derece. Tamam, bu doksandı. O zaman buradaki açıda kaç yapar? kırk beş mi yapar?
Şimdi şurası teğet oldu şurada. Merkezden teğetin değme noktasına gelirsek dik olur. Yarıçapı kaç birimdi bu küçük topun? Yarıçapı dört birimdi. Şurada şöyle merkeze birleştirerek bir dikdörtgen ve bir dik üçgen oluşturayım. Burası dört ise burası da dörttür. Şurası dik var. Burada ikizkenar dik üçgen oluştu. Şu sarkacın uzunluğu kaç birimdi tamamı? on iki birimdi. İkizkenar dik üçgen A, A, A kök iki. Neyin kök iki katı on iki yapar? altı kök ikinin. Yani şurası da altı kök iki yapar. O zaman bu A B uzunluğu ne yapacaktır? altı kök iki artı dört yapmış olur. Şöyle bir sorumuz var. A B C açısı ölçüsü doksan derece olan A B C dik üçgeninin. Şimdi bir A B C dik üçgenimiz var. Okurken de aynı zamanda çizelim. Şöyle mümkün olduğunca büyük çizmekte her zaman fayda vardır. Şöyle şöyle çizelim. A B C açısı doksan dereceymiş. Şurası A olsun, şurası B olsun, şurası C olsun. A B C açısı şurası doksan derece. A B ve A C kenarları üzerinde, A B ve A C kenarları üzerinde A E eşittir E C olacak şekilde D ve E noktaları. Şurada E noktası alıyorum hipotenüs üzerinde A E ile E C birbirine eşit olacakmış bir. A B üzerinde de D alacakmışım. A B üzerinde de şurada bir yerde bir D noktası alayım. İşaretleniyor. A D üçmüş. A D şurası üç. D B yediymiş. D B şurası yedi. B C sekizmiş. B C şurası sekiz. Olduğuna göre D E kaç santimetredir? D E'yi de şuradan şöyle çizelim. Benden istediği bu. Ne yaparım? Orada orta noktayı gördüğüme göre orta taban çizerim. Şuradan şöyle üçgenin orta tabanını çizersem bire iki benzerliğini kullanabilirim. bire iki benzerlik var. Paralellikten doksan gelir. Burası sekiz ise buraya kaç yapacak? dört. Tamamı on birim. beşe beş ayrılması lazım. üçe gitti. Buraya ne kalacak o zaman? iki kalacak. iki var, dört var. Pisagor ne gelir? iki kök beş mi gelir? Geçtik. A B C ve A D E dik üçgen şeklindeki kağıttır diyor. Evet, doksanları görüyoruz. A D E üçgen içindeki kağıt A köşesi etrafında bir miktar döndürüldüğünde D köşesi B C üzerinde F noktası üzerine. B C üzerinde bir yere geliyormuş. Şuraya gelsin. Burası F noktası oluyormuş. Altını da yazıyorum. Buranın orijinali D noktası aslında. D buraya geliyor dönünce. Ee, B C üzerindeki F noktası üzerine E köşesi de D C üzerindeki K noktasında. Şimdi E C de bunun üzerine gelecek. Burası bunun hipotenüsü bundan daha büyüktür. Şuraya bir yere gelir. Bu geldiği yere ne demişler? K noktası demişler. Bunun da o şey geldiği kim aslında bunun orijinali de E noktası. Buraya gelmiş oluyor. K C bir santimetre. Şuradan şuraya kadar olan bir. Burası on birdi. Buraya geldiğine göre burası da on bir olur. O zaman biz buradan neyi söyleyebiliriz? Hemen A C'nin on iki olduğunu söyleyebiliriz.
Başka ne var? B F ile F C eşitmiş. Ee, bak B F ile F C eşit. Yani F noktası hipotenüsün orta noktasıymış. A E on bir o yazıyor. Olduğuna göre A B X kaç santimetredir? Şöyle bakalım. Şimdi bu döndürme sorularında şeklin döndürülmüş halini çizip eşit kenarları, eşit açıları göstermekte fayda var. Şimdi bu böyle döndü. Şöyle bir şey oluşacak. Bu dön, pardon, K'ya gelecek o. Şöyle. Şunu şuradan sildik. Bunun dönmüş hali E de buraya göre dönmüş hali bu. Şimdi bu döndüğü zaman şuradaki doksan derece nereye gelecek? Buraya mı gelecek? Ee, açıları işaretleyin. doksan. Şu açıya A desem, şu açıya B desem. Bunu döndürdüm. Döndürdüğüm zaman bu açısı nereye gelecek? Buraya gelecek. B açısı nereye gelecek? Buraya gelecek. Şu A B C dik üçgenine bakarsanız F hipotenüsün orta noktası A doksan dereceden kenar ortaya gelmiş. doksan dereceden kenar ortaya gelince ne oluşuyordu? Muhteşem üçlü. Çift çizgi ise bunlar da ne olmak zorunda o zaman? Çift çizgi olmak zorunda. Sonra ne var elimde? Döndürdüğümde A D kime karşılık geliyor? A F'ye karşılık geliyor. Yani o yüzden biz neyi biliyoruz zaten? A D uzunluğu kime eşittir? A F uzunluğuna eşittir. Yani şurası ne olmak zorunda? Çift çizgi olmak zorunda mı? Şöyle yapalım o zaman. Bu A D uzunluğuna ben K desem. Şurası yine K olacak. Burası K olacak. Burası K mı olacak? Şimdi şurada ikizkenar üçgen oluştu. Şu açı A ise buradaki açıda ne olmak zorunda? A. Şurasının tamamı doksan derece. A ile B birbirini doksana tamamlıyor. Burada A varsa buraya B kalır. Şurada da bir ikizkenar üçgenim var. Burası B ise burası da B olur. A B C üçgenin iç açılarına bak, doksan A B. Bize verdiği A D N'in iç, iç açılarına bak, doksan A B. İç açıları aynı olan üçgenler birbirine benzerdir. Yani A B C üçgeni benzerdir diyorum. Nasıl yazmışım A B C yazınca? doksan B A mı yazmışım? Bunu da yazarsam doksan B A'yı D E A mı diyeceğim? D E A üçgenine benzerdir. Nedir benzerlik oranı? Eşit açıların karşısındaki kenarlar birbiriyle orantılı. Büyük üçgenden başlayayım. doksanın karşısında iki K var. doksanın karşısında iki K bölü küçük üçgende doksanın karşısında on bir eşittir. Büyük üçgende B'nin karşısına bakıyorum. Büyük üçgende B'nin karşısında kim var? A C var. Biliyor muyduk A C'yi? Biliyorduk. Kaç? on iki bölü küçük üçgende B'nin karşısında kim var? Şurada K'mız mı var? Düzenlersem şuradaki buradaki on iki ile sadeleşse altı olsa K'nın karesi eşittir ne gelecek? altmış altı. Kalsın öyle. A B'yi istiyor. Ne yapalım o zaman? A B C üçgeninde Pisagor yazalım. Yazarsak ne olacak? A B'nin karesi eşittir. Kimden? B C'nin karesinden. B C kim? iki K. Karesini alırsam ne yapar? dört K kare eksi A C'nin karesini çıkaracağım. Yani on ikinin karesini çıkaracağım. Kaç yapar o da? yüz kırk dört mü? K kare altmış altı idi. dört çarpı altmış altı eksi yüz kırk dört yapar. iki yüz kırk, iki yüz altmış dört mü yapar? iki yüz altmış dört eksi yüz kırk dört. O da eşittir ne olur? Ee, Kaç yaptı? yüz mü yaptı? dört kere altı yirmi dört, yirmi dört yirmi altı, sıfır, iki, yüz yirmi yaptı. Bunu da kökünü alırsak ne yapar? iki kök otuz mu yapar? Doğru cevabımız D seçeneği. Şekilde verilen bir kenarın uzunluğu bir artı kök iki metre olan A B C D karesi. A B C D kare bir artı kök iki, bir artı kök iki, bir artı kök iki. Şu yeşil olan yere bakarsan bu A C bu karenin nesi? Köşegeni. Şöyle yapalım. Karenin köşegeni. Bunları notumuzu alalım. Görmemiz kolay olur. Karenin köşegeni aynı zamanda nedir? Açıortaydır. Yani şurada kırk beş derecelik bir açımız vardır. Ee, A B C dik üçgen içinde yeşil örtü diğer yarısına F noktasında A C'ye teğet olan. Teğet gördük. Oraya merkezden dik indiririz. D E çaplı yarım daire biçimde mavi örtü serilmiştir. Buna göre mavi örtünün alanı kaç pi birim karedir? Şöyle bakalım. Şimdi şurası bu yarım dairenin merkezi olsun. Merkezden teğetin değme noktasını birleştirirsek nasıl birleşir? Dik birleşir. Burası bizim yarıçapımız. Burası doksan, burası kırk beş. Aç, e, köşegen açıortay olduğu için gelmişti. Dolayısıyla burada ikizkenar üçgen oluştu. Burası R ise ikizkenar dik üçgen. Burası ne olmak zorunda? R olmak zorunda. Karenin köşegeni bir artı kök iki, bir artı e, kök iki. Köşegenin tamamını bulabilir miyim? Bulurum. Nereden? A kök iki. Yani ikizkenar dik üçgen eşkenarların kök iki katı. Ne gelir A C'den? A C uzunluğu. Şunun kök iki katını alırsam karekök iki artı iki mi gelir? Şimdi şuradan bakarsanız bu sizin yarım daireniz. Bunun tamamı olsa şu alta doğru gider. Yani alta düştüğünü varsay yukarı kaldırabilirsin daire olarak. Buradan geliyor F'de teğet. Bu A D'de nedir o zaman buna? Teğet olmak zorunda değil mi? Bu şekilde tamamlandığında bu da D noktasında teğettir. E, teğet uzunluklar birbirine eşit olduğuna göre o zaman A D uzunluğu A F uzunluğu ne olmalıdır? Eşit olmalıdır. Çünkü e, çember dışındaki bir noktadan teğet çizersek teğet uzunluklar eşit oluyordu. Yani o zaman A F uzunluğunda ne gelmiş olacak? bir artı karekök iki mi gelmiş olacak? E, A C'nin tamamından A F'yi çıkartırsam kimi bulurum? R'yi bulurum. Yani R eşittir nedir o zaman? Tamamı kök iki artı iki idi. Çıkardım kimi? A F'yi. Eksi bir, eksi kök iki. Buradan kaç gelecektir R? bir gelecek. Bizden ne istiyor? Yarım dairenin alanını. Pi çarpı birin karesi bölü iki. Yani kaç pi birim kare? bir bölü iki imiş. Bakalım. Şekil birde B C kenarıyla yer arasına destek konularak duvara dayanmış A B C D karesi biçimli yeni boyanmış metal plakanın kurumaya bırakıldığı görülmektedir. C ve D köşelerine ait olduğu yatay ve dikey duvar kenarları dik koordinat eksenleri olarak kabul edilip Plaka analitik düzleme taşındığında taşınmış. İkinci bölgede C ve D köşelerinin eksenleri teğet bulunduğu anlaşılmaktadır. Bunu analitik düzleme taşınmış. X ekseni, Y ekseni, şurası orijin. Tamam. D O C üçgeni C O en kısa kenar olmak üzere. Şurası en kısa kenar olacak. Kenar uzunlukları ardışık çift sayıdan oluşan bir dik üçgen. Kenar uzunlukları ardışık e, çift tam sayıdan kim var? altı, sekiz, on var. Burası en kısaysa burası altıdır. Burası sekizdir. Burası ondur. Bu ne? Dik üçgen. A köşesinin apsisinin B köşesinin ordinatının oranı. Ne gelecek buradan? Ee, benzerlik bulacağız. Hatta eşitlik gelecek sonra. A'nın koordinatları hakkında yorum yapmak için A'dan Y'ye iniyorum. Çünkü X'e inersem nereye ineceğini bilemem. C'ye mi gelir, bu tarafa mı gelir, bu tarafa mı gelir? B'den de en güzeli kime inmek? X'e inmek. Şöyle bakıp açıları e, bulmaya çalışırsak. Şurası işte karenin iç açısından dolayı doksan. Burası karenin iç açısından dolayı doksan. Bu kadar doksan görünce açıları isimlendir. Şurası A olsun, şurası B olsun. doksan A, B, B doksan, A doksan A, şuraya B gelecek. Bu tarafa geçersem A doksan, şurası B olur. doksan B, burası A olur. Şuradaki üç tane, kenardaki üç tane beyaz üçgen benzerdir. İç açıları aynı olduğu için. doksanın karşısında karenin kenarı, doksanın karşısında karenin kenarı, doksanın karşısında kenar, karenin kenarı. Yani benzerlik oranı bir. O zaman eş üçgenlerdir. A'nın karşısı kaç olacak? sekiz. A'nın karşısı sekiz. A'nın karşısı sekiz. B'nin karşısı altı olacak. B'nin karşısı altı. B'nin karşısı altı. Ne istiyor? A'nın apsisi. A'nın apsisi buraya düşer. Yani şurasıdır. Uzunluğu sekiz birimdir. İkinci bölgede x ekseni sekiz birim uzunluğundaysa bu eksi sekiz noktasına. B'nin ordinatı. B ordinat Y'deki uzunluk lazım. Yani şurası kaç birimdir o da? altı birimdir. Oran eksi sekiz bölü altı ne yapar? Eksi dört bölü üç. otuz sekiz. D A B ve D C B açıları doksan derece olan A B C D dörtgeni çizildiğinde bir tane A B C D dörtgeni çizecekmişiz. Şuraya çizelim. Ee, şöyle yapayım. Bu dörtgen nasıl olduğunu bilmiyorum. Şöyle yapsak, şöyle yapsak, şöyle yapsak, şöyle yapsak. Ee, A desem, B desem, C desem, D desem. D A B, D A B doksan derece, D C B, D C B doksan derece. A B, B C, C D ve A D kenarların uzunlukları. A B on altıymış. Şurası on altı. B C X'miş. B C X. C D onmuş. C D şurası on ve A D on ikiymiş. Yani şurası on iki miymiş? Kimi istiyor? X'i istiyor. E, doksan derece ortaksa ne yaparız? Şuradan bu ikisine birden ortak hipotenüs çizeriz. on iki, on altı. üçün dört katı, dördün dört katı, beşin dört katı burası ne yapacaktır? yirmi. Burada Pisagor yaparsam dört yüz, yüz çıktı. üç yüz. O da on kök üç mü yapar?
Duvara dayalı duran birbirine paralel alt ve üst kenar uzunlukları üç birim ve dört birim olan sunta parçaları e, paralel alt ve üst kenar uzunlukları, yani şu uzunlukla şu uzunluk birbirine paralelmiş. E, iki birim uzunluğundaki yan kenarı şekildeki gibi üst kenarla altmış derecelik açı yapmaktadır. Diğer yan kenarın uzunluğu kaç birimdir? İki tane paralel var. üçe dört. O zaman paralel kenar oluşturayım. ikiye paralel çizeyim. Karşılıklı kenarlar eşit olacağına göre bu ikiye çizdiğimiz paralel şöyle bir şey olacaktır. Sonuçta karşılıklı kenarlar birbirine eşit olması için dörtten daha küçük bir şey. üç lazım bana. Burası üç. Paralel kenar oluştu. O zaman bu kısmı da üç kalacaktır. dört, üçe giderse buraya ne kalır? bir. Paralel kenar karşılıklı kenarlar eşit. Burası iki. Şurası altmış derece ise karşılıklı açı eşitti. Burası da altmış derece. O zaman şuradaki açıya kaç kalır? yüz yirmi derece. İster şuradan kosinüs teoremi yaparsın. İstersen de geniş açılı üçgen kullanırsın. Ee, dış açısı bilindiğine göre şurası altmış derece. Bu altmış derecenin karşısına şuradan şöyle dikmemizi indirsek. Neyi biliyoruz? Şurasının iki olduğunu biliyoruz. Şurasının bir olduğunu biliyoruz. doksanın karşısı iki, otuzun karşısı buraya bir gelir. altmışın karşısı buraya kök üç gelir. Şurada Pisagor yaparsak üç, ikinin karesi dört, karekök yedi bizden istenen cevap. Şekil birde verilen bir karenin verilen bir şekil birde verilen bir kenarın uzunluğu sekiz kök iki birim olan kare. Bir kenarın uzunluğu sekiz kök iki imiş. Yani şu uzunluk sekiz kök iki imiş. Dolayısıyla şu köşegenlerin her biri sekizler olmuş olur. F E boyunca katlandığında D noktası köşegenlerin kesim noktası olan O ile çakışmaktadır. Bunu getirmiş buraya katlamış. Bu katlama sorularında şeklin silinen kısmını tamamlayın, görmeniz kolaylaşır. Şöyle tamamladım. Şimdi bu böyle katlandığına göre bunun orijinali buradadır. Şu birbirinin üzerine çakıştığına göre şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit. Burası O noktası. Buranın tamamı kaçtı? sekiz miydi? Yani şurası dört, şurası dört olmuş olur. Sonra şekil ikide verilen kağıt H K boyunca H K burada katlandığında B noktası G noktası ile çakışmaktaymış. B G ile çakışmaktaymış. G neredeydi? G şu katlamadaki şurada. Şöyle yapalım. Şimdi bunun da devamını çizelim. Bu normalde şöyle geliyor muydu? Şimdi normalde düşünürseniz şurası köşegenin geçtiği yer. Normalde şeyin e, şu köşegenin diğer köşene kadar uzaklığını biz biliyor muyduk? Biliyorduk. Ne kadardı? sekiz birimdi. Bir öncekinden şu aradaki kalan mesafenin de kaç olduğunu öğrenmiştik? dört olduğunu öğrenmiştik. Yani şurası da kaç birimmiş? dört birimmiş. Şurası orijinalde bizim neyimizdi? B kenarımız, B köşemiz miydi? Dolayısıyla biz buradan biz neyi bulduk? B G'nin kaç olduğunu bulmuş olduk? on iki olduğunu bulmuş olduk. Şöyle bir durum var. on iki birim uzunluğundaki düz bir çizgimiz var. Birbiri üzerine katlanıyor. Yani ne yapması lazım? Eşit katlanması lazım. altıya altı paylaşması lazım. Bunun kim üzerine katlamışız biz? H K üzerine katlamışız. Yani o zaman B'nin H K uzunluğu altı, e, H K'nın G uzunluğu da gene kaçtır? altıdır. Onu şöyle yapalım.
Şu uzunluk altı birim, sekizdi. Buraya ne kalacak o zaman? iki mi kalacak? Şurası da dört birim. Şimdi bize ne kaldı? Ne istiyor bizden? G H K üçgenin alanı. Şu kırmızı üçgenin alanı istiyor ya da şuradaki beyaz üçgenin alanı. İkisi de birbirinin aynısıdır. Şu an biz neyi bulduk? altı olarak yüksekliği bulduk. Ne lazım? Taban. Yani kim lazım? H K. Şimdi bakın o kısmı şuraya tekrar çizsem aslında benzerlik uygulayacağım ondan sonra. Şurasını şöyle taşıdım buraya. Şöyle bir de şöyle var. Şurası A, şurası C. A'dan C'ye köşegen. Kaç A C köşegeni? on altı. Bunu biliyorum. Ee, şurası bizim B noktamız. Buradan şöyle bizim yüksekliğimiz var. Yüksekliğimiz kaça kaç? altıya iki. Şu parçası altı, şu parçası iki. Benzerlik ne olacaktır? altı bölü sekiz mi olacaktır? Şurası da kimdi? H K'ydı. Yazarsam altı bölü sekiz eşittir H K ya da K H bölü A C mi deriz? İki katı gelmiş, iki katı gelir. Yani H K kaç yapacaktır buradan? on iki mi yapacaktır? Yani şurası on ikiymiş yükseklik. Şey taban. Burası altı. Yükseklik alan ne yapar? on iki çarpı altı bölü ikiden yetmiş iki bölü iki kaç yapacaktır? otuz altı. Evet, geometri soruları burada bitti. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.